Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugünkü bölümümüzde dönemsel kostümler oyuna ne zaman eklenecek ve kaç taşa eklenecek hepsini sizlere göstermeye çalışacağım. Bunun korsan kostümleri versiyonunu yapmıştık arkadaşlar. Ara ara bir sürü yorum alıyorum. Dedim ki bütün kostümleri yapayım. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videonun başına bir tane beğeni atmayı unutmayın. 2000 like yaparsak süper olur. Ve Discord sunucumuza devam etmekte olan bir Brawl Pass çekilişi var. Çekilişe katılmak istiyorsanız Discord sunucumuza katılın arkadaşlar. Yorumlara sabitleyeceğim. Sunucuya kayıt olduktan sonra şuradaki çekiliş yerine girip arkadaşlar emojiye tıklayarak Brawl Pass çekilişine katılabilirsiniz. 3 hafta boyunca Brawl Pass çekilişi yapacağız. Toplamda 3 tane olmak üzere. Bu tarzda çekilişlere katılmak için mutlaka sunucuya gelmeyi unutmayın ve son olarak da içerik üreticisine destek kısmına slorien yazarsanız hem yaptığım çekilişlere katılmış olur hem de beni desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Dedikten sonra gelelim artık kostümlerimize. İlk olarak yılbaşı kostümleri ne zaman gelecek, hangisi eklenecek, hangisi eklenmeyecek, bunlardan bahsedelim. İlk olarak Bellboy Mike kostümümüz var. Bellboy Mike kostümü hatırlarsanız Brawl Pass'in birinci aşamasından alınıyordu. Hangi sezon olduğunu ben hatırlamıyorum. Hatırlayanlar varsa yorumlara yazabilir. Arkadaşlar Brawl Pass kostümlerinin bazıları markette satılıyor, bazıları satılmıyor. Hani bu kostümle alakalı bir bilgim yok. Şu an yok oyunda, gözükmüyor markette ve geleceğini de zannetmiyorum ben. İkinci olarak Elf Penny kostümüne geldim. Elf Penny kostümü son şans olarak markette satılmıştı arkadaşlar. Bu yüzden bu da yine tekrardan satılacak bir kostüm değil. Bunu nasıl getirebilirler? Biliyorsunuz ki Cadı Shelly kostümü vardı veyahut da Kurt Adam Leon kostümü vardı. Yenileyerek belki Elf Penny kostümü gelebilir fakat bu hali tekrardan artık oyunda satılmayacak. Fındık Kıran Gale kostümü oyunda zaten aktif olarak satılıyor fakat şunu söyleyeyim, yılbaşı dönemi geldiği zaman bu kostüm 79 elmasa düşüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun ve şunu da söyleyeyim, bu yılbaşı kostümleri Aralık'ta geliyor. Yılbaşı olduğu için mantıken zaten Aralık'ta gelmesi lazım. En başta söylemem gereken şeyi şu anda söylemiş olayım. Hediye Ekspresi Jackie kostümüne geldim. Bu kostüm de yine en son Aralık'ta oyuna eklenmişti ve 39 elmasa indirimli bir şekilde geldi. Son şans olarak gelmediği için aynı şekilde bunu da 39 elmasa görebiliriz ve gelelim Ho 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 Bo'ya. Ho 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 Bo da arkadaşlar Hediye Ekspresi Jackie ile aynı Aralık'ta geldi ve 39 elmasa satıldı. Bu da yine aynı yılbaşı döneminde muhtemelen 39 elmasa satın alabiliriz. Kardan Adam Tick kostümüne geldim. Bu da yine süper ender bir kostüm olduğu için Jackie ve Bo ile aynı arkadaşlar. 39 elmasa Aralık ayında gelmişti. Yine Aralık ayında 39 elmasa gelmesini bekliyoruz yani. Kırmızı burunlu Nita kostümü bence gayet güzel bir Nita kostümü kendisi. Fakat maalesef son şans olarak oyuna gelmişti. Yani bu kostüm de artık satılmayacak. Kızakçı Griff kostümü destansı olduğu için yine indirimli geldi fakat 39 elmas değil tabii ki, bu sefer 79 elmas oyuna eklenmişti Aralık döneminde yine. Noel Baba Mike kostümüne geldim.
Bu da yine maalesef son şans olarak satılan kostümlerden bir tanesiydi. Yani tekrardan markette satılmayacak. Bakın bu markette satılmayacak diyorum ama bunlar dediğim gibi tekrardan yenilenmiş bir şekilde belki de oyuna gelebilir. Bu eski halini bir daha görmeyeceğiz oyunda, yani öyle bir durum var. Noel Baba Stu yeni eklenen bir kostümdü. 149 elmasa markette satılmıştı zaten. Yine yılbaşı döneminde oyuna gelir. Yılbaşı Partisi Frank de aynı şekilde destansı olduğu için 79 elmasa satıldı. Son olarak da yılbaşı Tomruğu Spike kostümü 39 elmasa satıldı. Yılbaşı kostümleri bu şekilde. Hepsinin elmas maliyetini sizlere söyledim. Aralıkta gelecek onu söyledim. Gelmeyecekleri de söyledim. Zaten başka da söylenecek bir şey yok. İkinci olarak Brawl Stars Şampiyonası kostümlerine geliyorum arkadaşlar. Brawl Stars Şampiyonası kostümleri mücadeleci Colt dışında hepsi aylık finallerde zaten biliyorsunuz ki markete ekleniyor dönem dönem. Bunu da zaten 2020'de biliyorsunuz ki parayla satmışlardı ve hani tek sefer satacağız deyip bir daha da oyuna hiçbir zaman getirmediler. Bu kostümün gelmesini beklemeyin arkadaşlar. Diğer hokeyci Mortis'tir, sinirli Tara'dır, dünya şampiyonu Gaz'dır. Bunlar indirimli bir şekilde oyuna eklenebiliyor. Hatta en son şöyle bir örnek vereyim. Nisan ayında 99 elmasa dünya şampiyonu Gaz kostümünü satmışlardı. Aynı şekilde o dönemde Hırsız Kedi Jesse kostümü de satılmıştı. Yani bu aylık finaller geldikçe markete bunun teklifi geliyor. Yani en böyle düzenli şekilde bu BSC kostümlerini görüyoruz. Diğerleri arkadaşlar böyle yılın belli bir ayında geliyor. Ve sırada korsan kostümleri var arkadaşlar. Korsan kostümleri en son geçen sene Ağustos ayında eklenmişti oyuna. Biliyorsunuz ki zaten Brawl Talk'ta tekrardan 3 tane yeni korsan kostümü gösterdiler. Bu ne demek? Eski kostümler de tekrardan Ağustos ayında oyuna gelir. Korsan Colt önceki Ağustos ayında 79 elmasa oyuna eklenmiş. Kaptan Carl da yine aynı şekilde 79 elmasa oyuna eklenmiş. Korsan Poco kostümü 39 elmasa, Korsan Jin kostümü de yine 39 elmasa oyuna geldi. Çok yüksek olasılıkla da yeni gelen kostümlerin yanında tekrardan markette de teklif olarak bunları göreceğiz. Bunların hiçbiri zaten son şans olarak gelmemişti. Bu yüzden markette illaki gelecekler. Cadılar Bayramı temasına geldim. Burada epey bir kostüm var arkadaşlar. Balkabağı Fang zaten aktif olarak oyunda satılan bir kostüm. Cadılar Bayramı'nın tarihi arkadaşlar 31 Ekim bu arada. Fakat önceki sene 23 Ekim'de gelmişti kostümler. Yani 23 Ekim'den muhtemelen 31 Ekim'e kadar sattılar. Yani markette 7-8 gün boyunca duruyor kostümler. Geldiği dönem yani Ekim'in sonu. Bataklık Cin kostümüne gelecek olursak bu bir süper ender bir kostüm. Süper ender olduğu için 39 elmasa markette satıldı. Baykuş Şeli biliyorsunuz ki Cadı Şeli'nin yenilenmiş hali. Cadı Şeli artık markette satılmayacak. Baykuş Şeli de zaten eğer Cadı Şeli'ye sahipseniz 99 elmasa alabiliyorsunuz. Sahip değilseniz de dönemi geldiği zaman bunu da 200 elmasa satın alabilirsiniz. Bir sene geçtiği için de belki ufak bir indirim de yaparlar. Bahse Sutu kostümü bu sene bir hatayla satıldı. Bu kostümü 49 elmasa satmışlardı. Bazı kişiler almıştı. Alanlar varsa yorumlara yazabilir. Fakat bu da yine destansı olduğu için daha sonrasında o hatayı düzelttiler ve 69 elmasa sattılar. Beyaz Kurt Leon'da arkadaşlar Kurt Adam Leon'un Yenilenmiş hali biliyorsunuz. Bu da yine aynı şekilde 200 elmasa oyuna geldi. Cadılar Bayramı Rosa kostümü mücadeleyle birlikte ücretsiz alınabiliyordu. Tabii ki mücadeleyi oynamadıysanız da markete bu da yine 39 elmas karşılığında satılacak. Frankengrom kostümüne geldim. Bak Frankengrom kostümü 149 elmastan 69'a düşmedi. 2023'ün aralığında bu kostümü 109 elmasa sattılar. Ben bu sene artık bunu da bir tık daha düşürsünler. Almayanlar alsın abi. Bunu da 69'a düşürün yani. Başsız Stu da çok güzel bir kostüm. Bunu 69'a satıyorsan bunu da 69'a sat. Ama dediğim gibi en son oyuna 109 elmas olarak geldi. Haberiniz olsun. Hayalet Squeak kostümü yine süper ender bir kostüm olduğu için 39 elmasa markette satıldı. Karanlık Chester ve Kızılçak zaten aktif olarak oyun içerisinde bulunuyor. Mount Pengula kostümü de yine süper ender olduğu için 39 elmas karşılığında alınabiliyor. Eğer Mr. Ejder meyvesini almayı düşünmüyorsanız arkadaşlar kesinlikle 39 elmas biriktirmenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir kostüm. Kurt Adam Leon zaten yenilenmiş bir şekilde oyuna geldi. Bu yüzden artık satılmayacak. Kötü Colette zaten Brawl Pass kostümüydü. Bunu geçiyorum. Müfettiş Colette kostümü de aktif olarak zaten satılıyor. Raccoon Penny ve Testereli Buster da satılıyor olması lazım. Zombi bir kostümü de yine aktif olarak satılıyor. Fakat Cadılar Bayramı dönemi geldiği zaman bu kostümü de 39 elmasa markette sattılar. Eğer elmasla ucuza almak istiyorsanız 39 elması da bunun için biriktirebilirsiniz. Zombrock kostümü yine mücadeleden almış olduğunuz bir kostümdü. Fakat mücadeleyi yapmayanlar için yine markette 19 elmasa satılmıştı sadece. İskeletor Piper'a geldim. Bu kostümün durumunu bilmeyenler varsa da söylemiş olalım. Bu da yine son şans olarak markete gelmişti. Yani bu kostümü bir daha oyun içerisinde eğer yenilenmiş bir şekilde gelmezse görmeyeceğiz. Ve son olarak geldim Şekerci Leon kostümüne. Bu kostümde yine 59 elmasa eklenmişti. Bak Süper Ender'lere 39'a satıyorlar. Kostüm güzel diye 59, bak Supercell ayıp ediyor. Bunu da yine lütfen rica ediyorum. Bu sene 39'a getirin. Retropolis geceleri kostümlerine geldim. Bu kostümlerin oyuna eklendiği dönem arkadaşlar Kasım'ın sonuyla Aralığın başı. Şimdi gelelim kostümlerin maliyetlerine. Alevli Brock kostümü destansı bir kostüm ve bunu markette geçen sene 79 elmasa sattılar. Rakibili Mortis zaten biliyorsunuz oyunda aktif bir şekilde satılmaya devam ediyor. Hurdacı Barley kostümü de yine aynı şekilde Alevli Brock gibi 79 elmasa satıldı. V8 bit ve görmüş olduğunuz yarışçı Carl kostümü süper ender kostümler, bunlar da 39 elmasa satıldı. Bu temada bir tane daha kostüm var. O da Süslü Lola kostümü. Süslü Lola da geçen sene yeni gelmişti ve 149 elmasa satılmıştı. Bu sene muhtemelen bu Retropolis dönemi geldiği zaman onu da yine birazcık daha düşük bir fiyata satarlar diye düşünüyorum. Bence 149'a gelmez çünkü çok oyun içerisinde gördüğüm bir kostüm değil. Satmak için ucuza getirirler diye düşünüyorum. Ve artık geldik son temamız yeni ay yılı temasına. Bu kostümler ne zaman gelecek ve kaç taşa gelecek hemen sizlere söyleyeyim. Yeni ay yılı dönemi Şubat dönemi arkadaşlar. Yani 2025 Şubat'ta tekrardan bu kostümleri markette göreceğiz. Şu anda satılanlar var tabii ki ama satılmayanlar için söylüyorum ben bunu. İlk olarak Acımasız Fang kostümü var. Acımasız Fang hatırlarsanız Şubat'ta yeni gelmişti oyuna. Ben de satın almamıştım abi. Eğer kostümü ilk defa satın alacaksanız 149 elmas. Eğer sizde Öfkeli Fang kostümü varsa da 79 elmasa sahip olabiliyorsunuz. Ajan Colt kostümüne geldim. Bu kostüm için kötü bir haberim var. Bu kostüm son şans olarak oyuna zaten eklenmişti arkadaşlar. Bu yüzden bundan sonra tekrardan bu kostümü markette göremeyeceğiz. Belki yenilenerek gelirse gelir. Aslan Dansçısı Brock. Bu da yine Ajan Colt'la aynı kaderi paylaşıyor. Bu da yine son şans olarak oyuna gelmişti arkadaşlar. Bu yüzden bu halini tekrardan markette görmeyeceğiz. Gelirse yine yenilenmiş bir şekilde gelir. Baiku Eve kostümü. Bu kostüm 149 elmas değil. Sadece 109 elmas. Böyle bal satar gibi anlattım ama daha da ucuz olabilir tabii ki yani. Bu da yeni gelen kostümlerden bir tanesi olduğu için daha inanılmaz düşürmediler. Destansılar çünkü 79-69'a kadar düşüyor. 109 bir tık pahalı hala. Binbaşı Rosa Brawl Pass kostümüydü zaten. Daryl kostümü de yine Brawl Pass kostümüydü. Kahraman Bibi de oyuna zaten yenilenmiş bir şekilde oyuncu Bibi olarak geldi. Yani bu da yine yenilendiği için markette zaten bir daha göremeyeceğimiz bir kostüm. Kaplan El Primo en son Şubat'ta gelmişti ve 79 elmasa satıldı. Karanlık Lord Spike de yine aynı şekilde 79 elmasa satıldı. Yani destansı için ikisi de muhteşem kostümler. Kickboxer biliyorsunuz ki zaten Brawl Pass Plus'tan alabildiğimiz bir kostümdü. Nian Nita kostümüne gelecek olursak da bu da yine yenilenmiş bir şekilde Ruhi Çenet Nita olarak geldi ve zaten markette satılıyor. Bunu da zaten yine eski halini markette bir daha göremeyeceğiz. Oyuncu Bibi'yi zaten anlatmış olduk. Pilot Colette kostümü süper ender bir kostüm. Yani bu ne demek? 39 elmasa Şubat ayında alabilirsiniz. Rekortmen Grip kostümüne geldim. Bu kostüm en son Şubat ayında 59 elmasa satılmış. Süper ender bir kostüm. Belki bu sene bir tık daha ucuza gelebilir. Ya kostümler eskidikçe fiyatları bir tık daha düşüyor. Böyle bir tık yüksek olanlar var enderliğine göre. Bunlar sadece tahmin tabii ki arkadaşlar. Ben tahminlerimi sizlere iletiyorum. Ruhi Çenet Nita'yı zaten söylemiştik. Samurai Raf kostümü, Brawl Pass kostümü, Sokak Ninjası Tara da zaten yenilenmiş bir şekilde oyuna geldi. Şehir Ninjası Tara olarak zaten markette aktif bir şekilde satılıyor. Yani bu kostümü de tekrardan markette göremeyeceğiz. Tıknaz Daryl'a geldi sıra. Tıknaz Daryl da yine arkadaşlar son şans olarak markette satılmıştı. Yani bunu da artık almadıysanız alamayacaksınız. Anca yine yenilenirse o yeni geleni alabilirsiniz. Usta Barley kostümü markette satılmıştı 79 elmasa. Yani bence güzel bir kostüm ama Korsan Barley benim şu an yeni favorim ve tercihim. Uzay Boğası Bull kostümü de yine aynı şekilde 79 elmasa markette Şubat ayında satılmıştı. Virüs 8 bit'e geldim. Virüs 8 bit zaten biliyorsunuz ki yenilenmiş bir şekilde antivirüs 8 bit olarak oyuna bu sene eklendi ve 300 elmasa satıldı. Kostümün bu halini artık satın alamayacaksınız arkadaşlar ama Şubat ayı geldiği zaman antivirüs 8 biti alabilirsiniz. Yani 299 elmasa geldi ama bir tık da indirim yaparlar, muhtemelen 279 elmasa bence bu sene değil, 2025'e kalıyor tabii ki. Diğer sene Şubat ayında 279'a gelir diye düşünüyorum. Yılan Edgar kostümü yine Şubat ayında 79 elmasa markette satılmıştı arkadaşlar ve son olarak da Şehir Ninjası Tara'yı zaten sizlere az önce söyledim. Dönemsel kostüm temalarının ne zaman geleceğini ve elmas fiyatlarına hangisinin gelmeyeceğini bu şekilde sizlere anlatmak istedim. Umarım aydınlanmışsınızdır ve hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesi için beğeni atmayı unutmayın. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.